Hepinize merhaba arkadaşlar, ben @Az64. Bugün sizlerle birlikte Roblox ama uzaya çıkıyoruz. Oo! Arkadaşlar abone olun, like atın, abone olmayan kişileri, like atmayan kişileri sesleniyorum. Bak görüyorum kardeşim, 50 milyon abone olmak istiyor. Tek hayalim 50 milyon, yani pardon 50 milyon değil lan, 50 bin abone. Eğer arkadaşlar eğer 15 like gelirse bunun ikincisini de çekeceğim. Bunun devamını da çekeceğim. Neyse çok uzatmak istemiyorum. Haydi videoya geçelim. Sü! Evet şimdi teknemiz burada. Tekne tamam. Lan oğlum ne oldu lan? Heh tamam. Tekneye başlat. Adana'ya gidek mi? Acılı şalgam içek mi? Ay oğlum ya. Keşke arkadaşım ya da Ego 89 burada olsaydı çok iyi olurdu. Ha bu arada arkadaşlar Ego 89'a da abone olun ha. Like atın ha, tamam mı? Like bak, like atın yoksa sizde konuşmam. Ha. Dur lan, oyun dondu. Yok lan, kamera bozulmuş. Ha tamam. Oo. Bizi nereye getiriyorsun? Oha. Hadi canım. Sen ne diyorsun? Oha. İlk defa gören roket. Bak bak az önce burada okumuştuk. Bak ne yazıyor? Roket patlaması. Ya kardeşim biz biliyoruz, roket patlamasını biliyoruz. Dikkatli olacağız. Allah Allah. Buraya gir. Şimdi ne yapacağız şimdi? Şu iki tane düğme var. Yukarı git. Dur. Ha tamam ya. Aa kapı var lan. Kapıyı açın. Kapıyı açın. Açılmıyor. Aha burada bir şey var. Los Noes. Ne yazıyor? Arkadaşlar burada bir şey yazıyor da İngilizceyle. Ne yazıyor? Ne yazıyor anlamadım. <clears throat> Neresi bura? Erişim merdiveni. Asansör. Mendir no, diyemiyorum ya. Merdivene çıkmak gerek yok. Asansör, yani asansörle çıkarız. Aha, araç giriş. Uzay kıyafetleriniz aracınızın içinde kaldığınız sürece gerekli değildir. Ha. Yani diyor ki uzay aracı, yani roketten bahsediyor. Eğer onun içine girerseniz sıkıntı olmaz. Fırlatma süresi başlasın. Aa bak, kameraman 9934 Start A Launch. <clears throat> Evet. Oha, gidiyoruz. Arkadaşlar, hakkınızı helal edin. Burada Alper Gezer Avcı'ya selam olsun. Burada Alper Gezer Avcı'ya selam. Allah. Arkadaşlar, Alper Gezer Avcı'ya selam olsun. Oha. İşte. Bu ne lan? Nereye basıyor? Ha tamam. İlerleme. Oha oha, bir dakika lan, ne oluyor? Neye bastık lan? Acaba bir yere mi bastık? Yok. Ha. Yok. Bu ne lan, bir yerden böyle bir şey çıktı. Wargang. Oha, parçalanıyor. Oo, tamamdır. Uzaya gittik. Şu dünyaya bakın arkadaşlar. Oğlum bu ne? Allah çarpsın bu ne? Yemin ederim. Böyle dünya varsa, ben böyle yaşıyorsam daha ne diyeceğimi bilemiyorum. Sevinsem yani ağlasam mı? Yani heyecanlanayım mı? Sevinsem mi? Oo. Burada Alper Gezer Avcı'ya söylüyorum. Alper Gezer Avcı abi, buradan sana selam olsun. Bak 3 kere Alper Gezer Avcı'ya dedim. Aha, nereye geçti?
Yok. Aha, gidiyoruz bütün dünyadan. Ne yazıyor? Mürettebat kaçış kıyafetini kaldır. Tamam, kaldırmak istiyorum. <laughs> Aa, aya ateşle. Tamamdır. Haydi gidelim. Hızlı ilerleme. Evet, hızlı gidiyoruz. Hızlı ilerleme. Böyle bekleyeceğiz mi? Oğlum, bir tane Alper aya hızlı ilerle. 3 gün sonra. 3 gün sonra. Tırınırın. Oy. Ay, ne oluyor lan? Ay. Ay, ne oluyor lan? Ay, ne oldu lan? Ya oğlum, gelmişiz aya ya. Vallahi billahi aya gelmişiz. Aya geldik mi gelmedik mi? Oha. Hayır, dünyaya dönüş yok. Ha, dünyada dönüş mü var? Oha, şu halime bakın. Pozlama. Tamam. Lunar GTWISSY hoş geldiniz. Kötü söz mü diyor lan? Oha. Aya iniş. Bu aya iniş mi yapıyor? Aya iniş. Evet, aya inmek istiyorum. Oh. Oha arkadaşlar, 3 gündür aya gele gele sonunda geldik. Birkaç saat sonra. Üç. E. Oğlum, bu ne lan? Ne yazıyor lan? Fast forwarding all fast for later. Birkaç dakika sonra iniş yapılacakmış. E lan, oyundan mı attık lan? Ay.
Aha. Oh, oh. Oğlum bu ne lan? Aya mı iniyoruz lan? Allah çarpsın aya iniyoruz. Ay örneği. Gözlerini kaydet. Oha. Lan. Bunu aya indim ya. Lan. Hadi aya. Aya iniyoruz. Arkadaşlar aydayız. Uhu. 164. Yavaşça iniyoruz. Aya merak ettim ben. Ay. Anam. Şu aya baksanız arkadaşlar. Peki nasıl geri döneceğiz? Ama şimdi birkaç gün burada mı duracağız yoksa bir şeyler bakıp geri mi döneceğiz? Onu anlamadım. Oha geldik. Vallahi billahi geldik. Oho aya geldik arkadaşlar. Lan oğlum beni indirin lan şurada. Vallahi. Oh. İnmek istiyorum aya. Ha kapı açık değil. O yüzden. Lan oğlum. Oha duramıyorum. Kalkış. Ha kalkış tamam. Lan yaşıyorum. Oh. Oha aya geldik. Şuraya bakın arkadaşlar. Bura bizim bayrağımız dikilecek. Bura kameramanın buraya bizim bayrağımız. Oğlum. Bak hadi tamam fotoğrafı koyabilirsin de Türkiye bayrağı niye koymadın? Oyunun yapımcısı. Oyunun yapımcısı. Ay örneği al. Gözleriyle kaydettim. Kaydettiğim ay örneği. Ay. Ayda bunlar var. Ay örneği. Tamam. Ayda örnekleri ne varmış? Şunlar ne lan? Ayda gelmiş. Bir dakika. Lan çantam nerede? Heh çantam buradayım. Gözlem. Tamam. Ya tamam.
Oh be. Ayda biraz takılalım ya. Burada kalsın bayrağımız. Hoppa. Aya bakın. Acaba ayda uzaylılar var mı? Belki vardır. Oha, şu ayağın güzelliği bak. Bu ne lan, beyaz ışık ışık gibi. Harbiden aya geldik. Sadece başka bir şey yok. Ayda böyle taşlar falan var. Abi uzaylı var mı için geldim ya. Uzaylı yok mu? Ya uzaylı yoksa ben boşuna mı geldim kardeşim ya? Dur belki buluruz bir saat falan. Uzaylı. Aa. Bir dakika, bir şey gördüm. Arkadaşlar orada ileride bir şey var. Ya. Ya uzay aracı. Uzay aracı bizim yani. NASA. Tabii ki NASA'dan gelmiş. Lan bu NASA'dan değil mi? Allah çarpsın NASA'dan uzaylı aracı gelmiş. Abi bunun ne işi var? He. Ya belki birisi böyle bırakmış uzaya dönmek için öyle bırakmıştır ya da başka bir şey diyemeyeceğim. Bu NASA'dan gelmedi mi lan? Oğlum şeye benziyor lan. Yemin ederim bak. Bak. Sanki onun Mr. Beast'te bir tane video vardı. Neydi? He. O 1 TL yok 1 dolarla 10 yok 100 milyon muydu neydi? İşler bir tane videosu çekmişti. 200 binlik bir tane uzay aracı vardı. Aha bu aynısı değil mi? Bakın yoruma yazın. Ya eğer yorum kapalıysa toplulukta yazın. Heh. Şimdi siz buna ne diyorsunuz arkadaşlar? Bence bu aynısı. Allah çarpsın. Arkasında kar vardı. Bir tane kameraman vardı. Bir tane Müslüman kişiydi. Tarek. Mr. Beast'te ya Mr. Beast'te videosu ile çeken kameraman vardı. He o.
Bir düşünsenize arkadaşlar. Size Mr. Beast 1 milyon dolar veriyormuş ama bir şartla. Eğer arabayı korumak için sana 10 bin 100 yok 100 bin dolar değil de sana 5 milyon dolar vereceğim. İstediği arabayı korumak için hemen koru demişti. Öyle bir şey dese ne yapardınız? A. Arabayı tabii ki kazanmak için neler varsa yaparım. B. B'de hiçbir şey yapmam. Arabayı da istemiyorum. Ben gidiyorum. Gidiyorum yarışmadan. O kadar. Hangisini seçerdiniz? A mı B mi? Ay. Oğlum bu ne lan? Lan kapıyı kapatmadık ya. Allah kahretsin. Şimdi kapıyı kırılacak. 78.000 TL lan bu kapı. Oo, uzaya gidiyoruz. Oha, şu uzay aracına bakın. Lan. Oha lan, tekrar spamlandı. Oo. Oğlum neyse de gidelim. Uzaya gidiyoruz. Oha, bu uzay aracı değil, sanki offroad aracı yapmışlar. Kaldı mı? Yok, kalmadı, tamam. Uzayda böyle mi? Bak basıyorum. 7 kilometre. Oha, 7 kilometre ne diyorsun? 7 kilometre. Oo. Oğlum şuraya çık. Bak. Arkadaşlar sizden bir şey isteyeceğim. Ne biliyor musun? Bak. Bana hatırlıyorsanız Ego 89'un ben size demiştim ya hani o 130 abone için abone olun diye. Baktım çocuğa. Çocuk yani çocuk mu diyecektim ya. Pardon, yanlış söyledim. Ego 89'a baktım, 132 abonesi olmuş. O zaman şimdi ne yapacağız biliyor musun arkadaşlar? Hem bana da abone olun hem de Ego 89'a 140 abone yaptıralım. Sakın söylemeyin Ego 89'a. Söyleyen kişileri bundan sonra takipçim değilsiniz. Eğer yok abi söylemem derseniz he, adamsınız. Bu kadar. Neyse de lan. Aha kaldık. Şöyle biraz sağ sol hareket ettirirsek. Hadi hadi. Aha aha, dur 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 dur. Çıkabilir. Aha çıktı çıktı çıktı. Tamam.
Oğlum uzayda yemin ederim var ya. Ben uzayda böyle bir şey görmedim lan. Oğlum buradan var ya Alper Gezen Avcı'yı bir de kimdi ya ikinci Türk giden şeye uzaya giden, anladınız siz benim de dediğimi. Bak Alper Gezer Avcı gitti. Bir tane adam vardı haberlerde çıkmıştı. İkinci astronota çıkacak falan filan diyordu. He, o da o adama söyleyin, onun da selamı olsun. Kötü bir şey demedim, selamı olsun. Selam söyleyin yani. Mesela şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. O zaman Alper Gezer Avcı mı yoksa Cristiano Ronaldo mu? Diyecek kulağınız saçma geliyor olabilir ama eğer Alper Gezer Avcı'yı seviyorsanız bu videoya like atın. Yok abi ben ona yani Cristiano Ronaldo'yu seviyorum sü diyenlere abone olsun. Bakalım sayımızı bilelim. Neyse de oğlum 19 dakika video mu oldu lan? Ben zannediyorum ki 10 dakika oldu zannediyorum. Oh tamamdır. Dur lan dur. Bir uzayın içine bakalım. Ama 11 kişi. 0 ve 11 ne ya? Aha bizim şeye gidelim. Uuu. Hani bir tane şarkı vardı arkadaşlar. Hani dede videoyu çekeceğiz. Bir tane kız vardı ya. Dede hadi video çekeceğiz ya. Hani çağırdığı kızlar neredeler Osman? Ha bir tane dede vardı. Gitmişler şarkı yapmışlar ona. Dede bak videoyu çekeceğiz. Hani çağırdığı kızlar neredeler Osman? Bilenleri yoruma yazsın. He abi yazamıyorum diyenlere gelsin. YouTube'da yeni açılmış topluluk orada yaz. Yani orada yazsın. <clears throat> Neyse de. Oğlum 20 dakika oldu lan. Burada kaldık. Dur lan dur dur dur. Bekle. 8 dakika içerisinde burada kalacak. Dur lan ittireyim. Bekle.
Ulan git lan git. Hadi hadi. Oh be. Oha, böyle oturma şekli mi olur lan? Vallahi. Yemin ederim böyle oldu. Daha bismillah lan. 21 dakika video mu çekiyorum ben? Oha. 21 dakika. Neyse de. Hayalim neydi biliyor musun arkadaşlar? 51 yani 50 abone. Eğer bu videoya 5 yani 15 like gelirse bunun devamı gelecek. Tamam mı? Hadi de. Lan kapı açıkmış ya. Bak biri arkadaşlar, biri bana, bir takipçim demiş ki Sema mıydın, kimdi adı? Hatırlamıyorum da neyse de dedi ki abi at kafası versiyonu yap dedi. Bir düşündüm, acaba dedim yapayım mı lan dedim. Yaptım arkadaşlar. İstiyorsanız at başka ne versiyonu yapayım? Mesela baba hem de şey yaparım, hem de nasıl versiyon yapacağım biliyor musun? Baba oyunda versiyonu yapacağım. Eğer 15 like hem o eğer 25 like gelirse at kafası beynine Baba oyunda versiyonu yapacağım. Abi şu Baba oyunda versiyonu yap. Oğlum video bitmeden önce bir baba var ya, burada Alper Gezer Avcı'ya selam olsun. Oğlum tamam da hadi tamam, adama 50 bin defa söylesin az 64. Adama 50 bin defa Alper Gezer Avcı dedin. Hadi tamam, bir kere dersin, iki kere dersin. Neyse de. <laughs> Neyse de arkadaşlar, video bitmiştir. Sizleri seviyorum. Dur, video bitmeden önce arko çekeceğim. Hadi video bitmiştir. John Cena. Tut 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 tut.